Zorlu bir maç olacağını biliyorduk. İyi hazırlanmıştık. Ee, bir toparlanma süreci oldu bizim için de bir on beş günlük ara, yirmi günlük ara. İyi hazırlandık. Ee, böyle maçlar içeride oynayan takım için saha ve seyirci avantajını kullanması gereken bir maçtı. Beşiktaş da bunu e, yapmak için oyuna başladı ama biz buna müsaade etmedik diye düşünüyorum. Oyunun ilk yarısı e, iyi geçti genel anlamda. Son beş dakika hariç. Bu da çocuklardan istemediğimiz bir şeyi yaptıklarından dolayı e, suni bir baskı derken ciddi bir baskıya döndü. E, Allah'tan Gökhan iyi oynadı o dakikalarda. Takımı ayakta tuttu. İkinci yarı için e, oyun üstünlüğü de, e, güç kuvvet anlamında da takımım iyiydi. İyi sinyaller de verdi. Güçlü bir, köklü bir camiayız, güçlü bir kulübüz. İnşallah haftaya e, Alanya maçında istediğimiz sonucu da alacağız, skoru da alacağız. Ondan yana inançlıyım. Oyun beni mutlu etti. Arkadaşların reaksiyonu da mutlu etti. Ee, akşam için skor harici diğer şeylerden e, ümitliyim. E, iyi bir sonuç çıktı diye düşünüyorum.
Sorusu olan var mı?
Oğuzhan Memiş, Anadolu Ajansı. Maçtan önce Atakan Çankaya ile ilgili olarak size gelip maçta oynamak istediğini, oynamak istemediğini söylediğiyle ilgili bir iddia vardı. Bu doğru mu? Atakan niye oynamadı? Yani böyle bir isteği oldu mu?
Yok, hiç, hiç öyle bir durum yok. Tamamen e, yanlış bir bilgi gelmiş size. Hiç öyle bir durum söz konusu olmadı.
Sosyal medyada yazıyordu.
Yok, hiç öyle bir söz konu şey durum söz konusu değil.
Onları bir değerlendirir misiniz?
Faydalanacağız. E, süreleri daha da uzun olacak. Bazen on birde oynayacaklar. Ama bugünkü maçta bu kadar bir süre alabildiler. E, o sürede de tabii e, bizim istediğimiz şeyleri yapmaya çalıştılar. O yönden e, memnunum. E, oyuncu değişikliği anlamında da bazen işte bu e, üç Türk üç yerli oyuncu biraz e, bizi düşündürüyor. Çünkü bir tane değiştirirken iki tane üç tane değiştirmek zorunda kalıyorsun. E, o yüzden birazcık sarktı. E, biz de onun farkındayız ama e, çok elimizde olan bir sebep değil yani. Faydalı olsunlar abi. Yani bütün e, isteğimiz o yönde. E, sağ olsun başkanımız e, elinden geleni fazlasıyla yapıyor. E, böyle adamlara sahip çıkalım. Biz köklü bir kulübüz. Üstesinden geliriz her şeyin. Hani bulunduğumuz yer tabii ki bize yakışmıyor. Ama bugünkü oyun e, beni ve camiayı belki mutlu etmiştir diye düşünüyorum. Beni mutlu etti. İnşallah camiayı da mutlu etmiştir. Ee, Ömer hocamız da değişik bir sistemle oynatıyordu. Ondan önce Mustafa hocamız da değişik bir sistemle oynatıyordu. Bu sezona başladığımız hocalarla alakalı söylüyorsun. Ee, benim de kendime göre bir sistemim var. Bunu da herhalde sahada biraz e, anlaşılmıştır. Ee, her hoca kendine göre bir değişik taktikleri var. Bizim de bugün zaten sahaya yansıttığımız oyunda, karakterde bunu anlayabilir e, spor severler diye düşünüyorum. E, sorduğun cevabı zaten maçın içinde vardı. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.